Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde üçüncü ünite konusuna devam ediyoruz ve denklemlerin nasıl çözüldüğünü öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem çözülürken eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya her iki tarafından aynı sayı çıkarılabilir. Eşitlik bozulmazdı ve eşitlik korunur diyorduk. Örnekte x artı beş eşittir on dört denkleminde x'i bulacağız. X'i bulmak için eşitliğin her iki tarafından beş sayısını çıkartalım. Çünkü x'i yalnız bırakmak istiyoruz. Nasıl yalnız kalır? Tabii ki beşi yok ederek. beş nasıl yok olur? Her iki taraftan beşi çıkararak beşten beş çıktı sıfır, on dörtten beş çıktı dokuz, x eşittir dokuz diyoruz. Y eksi üç eşittir dokuz denkleminde ise y'yi bulmak için eksi üçün yok olması gerekiyor. Bu sefer de eşitliğin her iki tarafına artı üç eklemeliyiz. Eksi üç ile artı üçü topladık sıfır, dokuza üçü topladık on iki, y on ikidir ve denklem bu şekilde çözülüyor. Birinci dereceden bir bilinmeyenli de bir denklem çözülürken eşitliğin her iki tarafı sıfır hariç aynı sayıyla çarpılabilir veya sıfır hariç aynı sayıya bölünebilir. Eksi dört y eşittir yirmi. Şimdi y sayısı eksi dört ile çarpılmış sonuç yirmi olduğuna göre çarpmanın tersi neydi? Bölme. O zaman her iki tarafı eksi dörde bölüyoruz arkadaşlar. Y eşittir artı yirminin eksi dörde bölümü eksi beştir ve y eksi beşe eşittir diyoruz. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki denklemleri çözünüz. X değerini bulunuz. sekiz artı x on yedi ise x'i bulmak için eşitliğin her iki tarafından sekizi çıkartıyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır. X eşittir on yediden sekiz çıktı dokuz. X değeri dokuzdur. X artı beş dokuza eşit ise her iki taraftan beşi çıkartıyoruz. beşten beş çıktı sıfır. X eşittir dokuzdan beş çıktı dört. Demek ki x dörde eşittir. X eksi üç eşittir on dört ise x'i bulmak için eksi üçü yok etmem gerekiyor. Bu yüzden de eşitliğin her iki tarafına üç ekliyorum. Eksi üç ile artı üçün toplamı sıfır. X eşittir on dört, üç daha on yedi. X on yediye eşittir. X artı on iki eksi on beşe eşit ise x'i bulmak için eşitliğin her iki tarafından on ikiyi çıkartıyorum. on ikiden on iki çıktı sıfır. X eşittir dedik. Eksi on beşten on iki çıkarsa yani eksi on beşe eksi on ikinin toplamı gibi oluyor. Bu da eksi yirmi yediye eşittir. X eksi yirmi yedidir. X eksi altı eksi on dörde eşit. X'i bulmak için eşitliğin her iki tarafına artı altı ekliyoruz. Eksi altı ile altının toplamı sıfırdır. X eşittir. Eksi on dört altı daha eksi sekizdir ve x eşittir eksi sekizdir diyoruz arkadaşlar. Buradaki sorularda size ödev olsun. Arkadan arka sayfadaki buradaki denklemlerle devam edelim.
iki x artı üç eşittir üç x artı beş. Şimdi bu denklemde her iki tarafta da bilinmeyenler var. O zaman ilk önce şöyle yapabiliriz. üç x iki x'ten büyük olduğu için eşitliğin her iki tarafından ilk önce iki x çıkartalım. iki x'ten iki x çıktı sıfır. üç eşittir. üç x'ten iki x çıktı bir x. bir x artı beş eşittir üç. Şimdi x'i bulmak istiyoruz. Eşitliğin her iki tarafından beş çıkartacağız. beşten beş çıktı sıfır. X eşittir. üçten beş çıktı eksi iki diyoruz. X eşittir eksi iki. üç x eksi dört eşittir x eksi sekiz. üç x x'ten daha büyük olduğu için eşitliğin her iki tarafından ilk önce x'leri çıkartalım. X'ten x çıktı sıfır. üç x'ten bir x çıktı iki x. iki x eksi dört eşittir eksi sekiz. Şimdi iki x'i yalnız bırakmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Her iki tarafa artı dört ekleyeceğim. Eksi dört ile artı dördün toplamı sıfırdır. iki x eşittir. Eksi sekize dördü topladık. Eksi dört ve x'i bulmak için her iki tarafı ikiye bölüyoruz. ikiler sadeleşti. X eşittir. Eksi dördün ikiye bölümünden eksi ikidir. beş x artı altı eksi dört x artı yirmi dörde eşit. beş x eksi dört x'ten büyük olduğuna göre eksi dört x'i yok etmemiz gerekiyor. O zaman ne yapmalıyız? Her iki tarafa artı dört x eklemeliyiz. beş x dört x daha dokuz x'tir. dokuz x artı altı eşittir. Eksi dört x'e artı dört x'i topladık sıfır ve yirmi dörde eşit. dokuz x'i yalnız bırakmak istiyorum. Eşitliğin her iki tarafından altıyı çıkartacağım. altıdan altı çıktı sıfır. dokuz x eşittir. yirmi dörtten altı çıktı on sekiz. Şimdi x'i bulmak için her iki tarafı dokuza bölüyorum. dokuzlar sadeleşti. X eşittir on sekiz bölü dokuzdan ikidir diyorum arkadaşlar. Ve denklemler bu şekilde çözülüyor.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.